Merhaba dostlar, E E Cam Temizlik Masterclass'ına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda profesyonel cam malzemelerini tanıtacağım size. Elimde gördüğünüz gibi kırk beş santim boyunda cam çekimiz var. Markası Unger Ninja. Özelliği leke ve iz bırakmıyor. İkinci malzememiz yine Ninja Unger'in cam peluşu. beş yüz kez yıkamaya dayanıklı. Cam bezimiz, deterjanımız. Ben şampuan kullanıyorum. Farklı yöntemlerde kullanan olanlar da var. Cam temizleme solüsyonumuz ve kova ve suyumuz. En çok sevdiğim bölüm uygulamaya geçeceğiz. Sizin zevkle seyrettiğiniz, benim zevkle temizlediğim camlarım. Şimdi uygulama yaparak aradaki farkı göstermeye çalışacağım size. Şöyle geçirdim. Şimdi size uygulamayı yapacağım. Cama şöyle ufak dokunuşlarla oval şekilde veya böyle uzunlamasına. Sizin izlerken zevk aldığınızı biliyorum. Şimdi size aradaki farkı göstereceğim. Şimdi şöyle sola doğru çekiyoruz. Yine aynı yöntemle çekiyoruz. Etrafını temizliyoruz. Leke kalmaması için camın. Kameraya yanaştırayım. Aradaki farkı siz görün. Şöyle yanaştırayım. Aradaki farkımız. Profesyonel malzemelerle mükemmel bir sonuç. Şöyle yine şöyle yandan da gösterebilirim farkı. Bunlar profesyonel malzemelerin fark yaratan unsurları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.